Başarı mutluluğu getirirken beraberinde hedeflerimize ulaşmış olmak amaçsızlığı getirir mi? Bu konuda ne yapabiliriz diye bir şey gelmiş. Yani şimdi tabii ki başarı mutluluğu getiriyor ama peki başarılı olduktan sonra ne yapacağız? Yani ne başarı mutluluğu garanti eder ne de çok para sizin hayat sonuna kadar mutlu olmanızı sağlar. Başarı başarıyı getirir. Yani başarı başarıyı getirir. Para parayı getirir. O yüzden esasında bunun hepsi bir tetikleyen bir şey. Eğer yapmış olduğunuz veya elde etmiş olduğu başarılar size bir anlam ifade etmiyorsa, tamam, anlamlı gelmiyorsa, yani dünyaya değer katmak, başka insanlara iyilik yapmak, başka insan hayatını daha iyi hale getirmek, belki çocuklarınızın, eşinizin, ailenizin daha iyi şartlarda yaşamasını sağlamak gibi bir amacınız yok ise o elde etmiş olduğunuz başarı ve paranın bir anlamı olmuyor. Tekrar merhaba. Bu başarı serisindeki bu son videom olacak. Burada insan iki konuyu işleyeceğim. Başarı mutluluğu getirirken beraberinde hedeflerimize ulaşmış olmak amaçsızlığı getirir mi? Bu konuda ne yapabiliriz diye bir şey gelmiş. Yani şimdi tabii ki başarı mutluluğu getiriyor ama peki başarılı olduktan sonra ne yapacağız? Değil mi? Olay o. Yani aynı şey gibi yani. Yani çok paraya sahip olmak istiyoruz. Çok paramız olunca mutsuz olur muyuz gibi bir şey yani. Şimdi bu tamamen kişinin başarı veya paraya bakmasıyla alakalı bir şey. Çünkü başarı ve parayı nasıl tanıdığımızla alakalı bir şey. Yani eğer başarıyı mutluluk için, sadece mutluluk için düşünüyorsanız veya da çok para kazandığınız zaman başka bir şey yapmak istemeyip emekli olup rahat yaşamak istiyorsanız tabii bunlar kendi seçimleriniz yani bir şey diyemeyeceğim ben yani. Ama yani ne başarı mutluluğu garanti eder ne de çok para sizin hayat sonuna kadar mutlu olmanızı sağlar. Değil mi? İkisi tane şey. Şimdi mutluluk bana göre başarıyı getirir. Başarı mutluluğu değil. O yüzden yani şunu demek istiyorum ben. Bir kişi eğer yaptığı işi seviyorsa, hayalleri, vizyonlarını gerçekleştirebiliyorsa ve bu konuda çalışmak konusunda hiçbir zorluk çekmiyorsa, yani çalışmaktan bu konuda mutlu oluyorsa, yani odaklanıp o konuda bir şey üretmekten mutlu oluyorsa, o kişi doğal olaraktan o işi yaparken duyduğu mutluluk onun daha da başarılı olması. Çünkü başarı başarıyı getirir. Yani başarı başarıyı getirir, para parayı getirir. O yüzden esasında bunun hepsi bir tetikleyen bir şey. O yüzden yani kişinin hedefler bitmez. Şimdi ben kendime bakıyorum mesela, bir konuda bir hedef koyuyorum kendime.
O hedefi yaptıktan sonra başka bir hedef buluyorum. Ama hani böyle bunu yaparken tabii ki şöyle oluyor tabii. Yani bir şey yaparken zaten yani yapmak istediğim hedefe ulaşana kadar aklıma başka bir şey geliyor. Çünkü niye? Şimdi o hedefe ulaşırken bir kere yani becerilerimi, yeteneklerimi, bilgimi arttırdığım için doğal olaraktan aklıma yeni fikirler geliyor. Değil mi? O yüzden de o hedefi yaparken ki koymuş olduğum hedef biraz kısa kalıyor. Daha fazla yapacağımı görüyorum. Şöyle örnek vereyim mesela. Diyelim ki mesela siz koşucusunuz. Ve Türkiye'de yarışıyorsunuz diyelim. Tamam. Ne bileyim burada mesela ilk önce burada Türkiye birincisi olmak gibi, yani Türkiye'de ilk üçe girmek gibi hedefiniz olsun. Değil mi örnek olarak da? Bunu yaparken ilk üçe girerken çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Yani 3, 2, 1 neyse geliyorsunuz. Ve o anda bir anda bakıyorsunuz ki ya dünyadaki skorlara bakıyorsunuz koşmada. Çok uzak değil. Yani esasında biraz daha kendimi zorlarsam diyorsun belki dünyada da yani dünya veya Avrupa'da veya dünyada da iyi bir yerlere geleceğim. Yani o yüzden kişi bir şeye giderken diğer hedefin çok uzak olmadığını görüyor ve o mevcut hedeften bir sonraki hedefe kendisi yapıyor. O yüzden yani mesela ben şöyle söyleyeyim, mesela aynı şekilde yazar olana kadar ben ilk önce basit bir dergide yazıyordum. Tamam, gayet. Oradan güzel yorumlar falan geliyordu. Sonra kendi blogumu açtım. O zaman zaten blog, orada yazmaya başladım. Orada güzel yorumlar aldım. Sonra baktım, ya dedim bunları niye bir kitap haline getirmedim? Yazılarımı kitap haline getirdim. Yani o yüzden yani basit bir internette bir dergide yazı yazarken bir anda yazar oldum. Ama dedim ki yani ilk başta hani dergide yazı yazarken ben bir kitap yazarı olma fikrim var mıydı? Kesinlikle yoktu. Olabileceğimi düşünüyordum. Kesinlikle düşünmüyordum. Demek ki kişi geliştikçe kendisine hedefler koyabiliyor. Şimdi hedef ile amaç farklı bir şeydir. Yani amaç hedefin anlam verilmiş halidir. Eğer yapmış olduğunuz veya elde etmiş olduğu başarılar size bir anlam ifade etmiyorsa, tamam, anlamlı gelmiyorsa, yani başka dünyaya değer katmak, başka insanlara iyilik yapmak, başka insan hayatını daha iyi hale getirmek, belki çocuklarınızın, eşinizin, ailenizin daha iyi şartlarda yaşamasını sağlamak gibi bir amacınız yok ise o elde etmiş olduğunuz başarı ve paranın bir anlamı olmuyor. O yüzden de önemli olan kişi hedefine ulaşırken aynı anda oradan bir amaç, bir anlam elde etmektir.
O yüzden şunu söylemek isterim. Yani mutluluk için kişinin herhangi bir şey yapmasına gerek yok. Kişi zaten yaptığı işten keyif alıyorsa, zevk alıyorsa ve anlam buluyorsa zaten o kişi yaparken o mutluluğu sahip olacaktır. Yani sırf mutluluğu hedef olarak alırsanız o mutluluğa sahip olamazsınız. Sadece para kazanmak için çalışırsanız o paraya ulaşamazsınız. Ama başarılı olmaya çalışırsanız parayı bulursunuz. İşinizi iyi yaparsanız mutluluğa ulaşabilirsiniz. Önemli olan hayatta bir şeyleri başarmaktır. Peki bir tane daha soru sorayım. Başarılı olmanın negatif etkileri var mı? Olumsuz etkileri. Mesela şey gibi, ukalalık gibi, fazla özgüven gibi şeyler, değil mi? Şimdi tabii hepimiz başarılı oluyoruz ama tabii başarılı olurken de başka bir insana dönüşüyoruz. Değil mi? Aynı şekilde yani daha çok paraya sahip olduğumuz zaman, değil mi? O da bizi etkiliyor sonuç olarak. Yani her şey, çevremizdeki her şey değişiyor. Yani onun için kişinin çok başarılı olması, çok paraya sahip olması veya çok güce sahip olması kişide bir zehirlenmeye neden olabilir. Yani kişiliğinin bozulmasına sebep olabilir. İnandığı değerlerden uzaklaşmasına sahip olabilir. Ama tabii bu kişinin kişilikle alakalı bir şey. Yani sağlam kişiliğiniz varsa doğal olaraktan bunlardan zarar görmezsiniz. Ama eğer kişiniz zayıf bir kişiliğiniz varsa doğal olaraktan bu kadar başarıyı, bu kadar parayı, bu kadar gücü kaldıramayabilirsiniz. O zaman şöyle bakmak lazım. Başarı ne zaman bize zarar verir? Ama ben her şeyi biliyorum. Ben en iyiyim. Benim kimseyi dinlememe gerek yok. Yani kendimize çok güvendiğimiz zaman ve kendimize çok güvendiğimiz için kendimize yatırım yapmayı bıraktığımız zaman işte o zaman işte başarının olumsuz etkileri başlıyor. Çok fazla kendine güvenmek, başka insanların aklına, fikirlerine önem vermek, her şeyi ben biliyorum demek. Tamam mı? Bunlar çok tehlikeli. O yüzden kişinin ne kadar başarılı olursa olsun her zaman etrafında kendinden daha ileri bulundurması, sürekli okuması, sürekli gezmesi, görmesi, tartışması, özellikle kendisini eleştiren kişilere ve kendisinden daha akıllı, bilgili kişilere dinlemesi gerekiyor. Çok önemli bir şey. O yüzden de başarı eğer başarıya rağmen hala kendinizi alçak gönüllü tutabiliyorsanız ve çevrenizdeki insanların sizi yanlış yönlendirmesine veya da kişiliğinizdeki değişimler sizin aklınızı öne geçiyorsa, yani duygu dürtüleriniz, hırslarınız, egonuz, bunlar sizin aklınızı öne geçiyorsa o zaman başarı size zarar verebilir.
Ben şöyle diyebilirim. Her zaman için başarı başarıyı doğurur. Çünkü başardığı zaman çok daha iyi hissedeceksiniz ve tekrar bu işi istemek, tekrar bu işi isteyeceksiniz. Esasında bu en güzel bir şey yani. Yani başarılı insanlar o yüzden başarılı oluyor. Çünkü o başarı hissi çok güzel bir şey. Ve o hisse sahip olmak için daha çok çalışıyoruz. Tekrardan başa dönüyoruz. Tekrar yeni bir şey öğreniyoruz. Tekrar bir şeyler deniyoruz. Tekrar hata yapıyoruz falan. Yani bir yolculuk bu. O yüzden yani benim düşüncem kişi kendisini geliştirebildiği sürece, kendisini dönüştürebildiği sürece ve bunu yaparken de olumsuz kişilik özelliklerine sahip olmadığı sürece başarılı insanı negatif etkilemez. Ama eğer tam tersi olursa kişi birçok elde ettiği şeyden dolayı kendisini gerçekten uzak bir şekilde kendisini dev aynasında görürse, ya ben her şeyi biliyorum derse, bundan dolayı eskiden göstermiş olduğu gelişim ve öğrenim konusunda kendisine yatırım yapmazsa ve etrafında kendisini yanlış yönlendiren yağcılarla, işte onu pohpohlayan kişilerle, onu yanlış yönde düşünmeye sevk eden insanlarla beraber olursa, yani yanlış kişiler donatırsa çevresinde insanlar, muhtemelen başarı onunla olumsuz bir şekilde etkilemeye başlayacak ve sonunda ise belki de en başa tekrar dönmek zorunda. Bununla ilgili birçok filmler de var, hayat hikayeleri de var, hep görüyoruz yani. Yani başarılı insanın tepede kalabilmesi için en baştaki duygu, düşün ve tutumlara sahip olması lazım. Evet, başarı konusundaki bütün videolarımı tamamlamış oldum. Yine de bu video seyrettikten sonra yine de merak ettiğiniz başka konular var ise bu videolardaki yorumlar kısmına yazarsanız sizler için tekrar bu konuda veya buna katkı sağlayacak başka konularda da video yapmak isterim. Evet, tekrar görüşmek dileğiyle.